Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Neydi lan adı? Lucky Block Wars oynuyoruz. Şimdi oyunumuzu bilenler bilir arkadaşlar. Hemen bir tane oyuna giriyoruz. Şuradan girelim. Ha, buradan. Demiş, hemen girelim rastgele. Arkadaşlar oyunumuzu bilen biliyordur. Kesin herkes biliyordur zaten. Şimdi arkadaşlar sizi bir yerde doğuruyor. <laughs> Yani siz bir yerde doğuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra o sizin doğduğunuz adada şeyler var, süngerler var. O süngerleri kıra kıra bir şeyler kazanıyorsunuz. Ve işte adamları öldürüyorsunuz ve oyunu kazanıyorsunuz. Bazen kötü şeyler veriyor, bazen iyi şeyler veriyor. Bakalım ne gelecek. Bok da çıkabilir yani. Bu lafı duyunca her gün midem bulanıyor. Neyse. Sabahtan beri arkadaşlar hilesiz giriyorum. Sonunda hileyle girdim. Kazanamıyorum abi bir türlü ya. Adamlar pro çıktı, o yüzden kazanamadım. Lan bir çık be. Allah senin belanı versin şerefsiz. Adamlar hile çıkıyor. Ben de hileye gireyim artık lan dedim. Ve tamamdır, başladı arkadaşlar. Böyle bir yerde başlıyorsunuz arkadaşlar. Süngerler var. Bakın şurada sünger var mesela. Bazen iyi şeyler çıkıyor, bazen kötü şey. Allah belanı, kaç vuruyor oğlum bunun oku. What the fuck, öleceğim. Bir şey çıksın da öldüreyim onları. Ne be. Allah senin belanı versin şerefsiz. Lan çapa nerede ha? O Allah belanı geldi. Bu ne yapıyor abi? Geber lan, geber lan. Allah ne oluyor? Eyvallah lan. Sen var ya adamsın ha. Bu mu yaptı lan? Yok lan, bu yapmamış. Bu yapmamış. Ben de diyorum birisi mi yaptı bu şey? Şimşek çaktırıyormuş çapa. Oha! Bu ne? Ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Allah senin ben... Neyse. Lan yanıyorum. Bana kodumun çocuğu ya. Ya ne kadar şerefsizsin ya. Ben ölüyorum, ölüyorum. Yeter ya. Öldüm, kanımı kuruttun ya. Kanımı kuruttun. Şerefsiz. Şerefsiz. Arkadaşlar ölüyorduk az önce. Şimdi şurayı kapatmam lazım. Abi ya oraya niye geçiş kapatıyorsun sen? Şerefsiz. Al işte, yine mi ya? Yine mi abi? Abi abi abi, hayır hayır hayır, ölme. Tamamdır, şimdi şöyle geliştikten sonra ya tabii biz gelişemedik ama olsun. Biz de böyleyiz be abicim. Nerede oğlum o? Nereye gittin lan? Daraptı. Nereye gitti ulan?
Nereye gittin oğlum sen? Allah Allah. Neyse. Yemek kayboldu. Neyse arkadaşlar, böyle geliştikten sonra arkadaşlar tabi siz gelişeceksiniz. Biz gelişemedik ama ben. Bunlar ne amına koyayım ya? Domuzu ne yapacağım? Götüne mi sokacağım ya? Terbiyesizleşme ya. Şunları kazalım da bir yemek. Aha ne düştü? Yine mi lan? Yine mi sen? Aha burada da var. Hadi bismillah. Bu ne lan? Allah senin. Oha! Böyle böyle piçlik piçlik bir ya. Kazalım arkadaşlar. Oyunu başlayınca size kazma ve balta veriyor. Aa bir dakika lan. Biz şey yapabiliriz. Kılıç. Kılıç yapalım hadi. Kılıç yaptık. Çok büyük bir başarı başardık arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle. Yanlışlıkla mikrofona kafa attım arkadaşlar, kusura bakmayın. Aha chestmiş. Öbür adalara gidip adamları öldürmeye çalışalım bakalım. Tamamdır şimdi. Tamam arkadaşlar şimdi. Şimdilik arkadaşlar ortaya gidelim. Sonra adama gideriz. Ne yapalım artık ortada çok item çıkmadığı için çok ortaya gidelim madem. Ne yapacağız adamın yanında değil mi? Koy abi, koy koy koy. Aha geldik arkadaşlar. 4 tane birden. Allah senin belanı. İşte ya, al işte ya. <laughs> Bunu ne yapacağız oğlum biz? Ne var lan, ne bakıyorsun mal? Çık da güzel bir şeyler çıksın abi. Hadi abi. Aha. Vallahi güzel. Tamamdır ya, bunlar çok kötü değil. Tek yiyelim ya abi. Ben de lol çıktı sandım yeniden. Ama çıkmamış. Tamamdır, şimdi karşı adaya gitmeye başlayalım. Yani rakip adaya gitmeye başlayalım. Yoksa ölürüz. Hadi abicim, hadi hadi hadi. İnşallah yeter bloğumuz ve Allah senin belanı versin. Bak çık önümden. Aha sünger varmış lan orada, biz nasıl görmedik onu?
Ah vallahi billah tillah o çıktı lan. Allah'ım sana şükürler olsun, sonunda güzel bir şey düştük. Oh be, bunu çok seviyorum abi ben, Lucky Block. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir baskın yedikten sonra geri geldim. Şu anda kuş gelip kafama konabilir. Kuş dışarıda. Ya kardeş ne yapıyorsun, kafana geldi diyebilirim. Arkadaşlar Lucky Bow var ya. Ben başka ne isteyebilirim sizden? Sizden diyorum. Ah orada da şey varmış. Bu ne oğlum, bir bak çıkmadı lan. Allah senin belanı. La bizde 30, 32 tane şey varmış ya la. Lan sus. Aşkım diyor arkadaşlar, duyuyor musun? Of şu anda motora geç. Aşkım diyor şu anda. Lan sus. Mal. Lan susana ya Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz herhalde. Allah belanı, ne oluyor? Abi buradaki adam ne oldu ki buna? Oha iki tane lol çıktı. Aa burada ölmüş lan adam. Gerizekalı. Ha. Ha ha ha. Neler varmış? Çok da bir şey yokmuş zaten adamda. Bir bok yokmuş. Neyse. Bari süngerler. Aa burada da şey çıktı lan. Oh be. Süngerlerini kıralım bari. Abi Skype'ten birisi arıyor şu an. Şu anda Skype'ten birisi arıyor. Ama açmayacağım. Oha buradan da düşürdük lan. Abi 3 tane. Uf, okumuza bakın arkadaşlar. Bayağı bir okumuz var. Diğer adaya gidelim. Lan Mesut Skype ya Allah. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Skype kapattım ve geldim. Şu anda hiçbir yerde adam yok abi. Adam bulamıyorum. Adam kıttığını. Aha adam. Vallahi adam. Aha adam geldi. Oklarız kardeş. Oo kazandık lan. Tek iki kişi kalmışız. Arkadaşlar kazandık. Woo. Lucky Bow'u almamı istiyorum ya. Elime. Allah belanı, neyse. Evet arkadaşlar bu oyun daha oynayalım. Gerçekten çok zevkli. Nerede o? Ben şuradan değil mi? Yok abi burası değil. Hello motherfucker yaptık ve adamı öldürdük arkadaşlar. Nasıl kafasına kafasına ok attık. Neyse. Şimdi bakalım. Oha 231 saniye 230. Allah hıçkırık tuttu ya. Su içeyim.
Tamamdır. Arkadaşlar kafasını sallıyor. Kafasını yukarı aşağı yaptırıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Kafasıyla 31 çekiyor galiba. Evet arkadaşlar. Şu anda hala beklemekteyiz. Şu an kafasıyla böyle böyle kafasını oynattırıyor, bir şeyler yapıyor ama neyse. Tamamdır, oyunumuz başladı. O bak bu map güzel gibi ha. Daha işte Allah ben onu düşüyordum. Ne düştü? Al işte yine mi ya? Hep bu yemek düşüyor hep ya. Hadi abi ya. Bov düştüm bov. Abi Allah belanı, ne oluyor? Kafamıza. Kafama girdi kardeş. Abi iki tanecik mi çıktı ya? Allah belacını. Oha lan burası kırılmış. What the fuck? Şuna da abi, şunun üst tepesinde de galiba var. Şunun tepesinde, ağacın tepesinde arkadaşlar vardı galiba. Onu hatırlıyorum. Bu map'i hatırlıyorum. Seni hatırladım dostum. Oha! Domuzlar uçuyor. Vuu, domuzlar. Bu ne abi? Oha ya. Oha yani. Oha yani ya. Oha yani. Oha öleceğim. Motherfucker ölüyor. Hayırdır kardeş sen, hayırdır kardeş. Şimdi arkadaşlar alıp adamların adalarına gideceğiz ya, ne yapacağız ki abi adalarında? Onlar kesin bizi öldürecek. Çünkü bir bokumuz yok çünkü. O yüzden bizi öldürebilirler. Çabuk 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 hemen kazmamız lazım arkadaşlar. Aha adam geliyor mu lan? Aha adam geliyor mu? Yok gelmiyor. Tamamdır, şimdi o adam boka gitti. Ben de şuradan boka yarıyorum hemen. Bakayım. Aha adam oyalanıyor şu anda. Adam çok pis derecede oyalanıyor arkadaşlar şu anda. Hemen gitmem lazım.